Konaklama yerlerinin denetimi için ilimiz genelinde valimiz koordinesinde.
Muğla Valisi İdris Akbıyık, il genelinde beş yüz sekiz otel ve tesisin yerinde incelendiğini, doksan sekizinin eksiklikleri giderinceye kadar kapatıldığını, yüz elli dördünün de kapatma işlemlerinin devam ettiğini bildirdi. Valilik yetmiş beşinci Yıl Salonu'nda konuşan Akbıyık, Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de çıkan yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği yangında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diledi. Muğla'da bulunan tesislerde valilik koordinesinde il ve ilçelerde kurdukları komisyonlarla denetim gerçekleştirdiklerini belirten Akbıyık, il ve ilçe denetim komisyonları oluşturduk. Bugüne kadar beş yüz sekiz otel ve tesisi denetledik. Bunlardan doksan sekizi işlemlerini tamamlayana kadar kapatıldı. yüz elli dört otel ve tesisin de kapatma işlemleri devam ediyor, ilgili belediyelere bildirildi, dedi. Muğla Gençlik ve Spor Müdürlüğü ile Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesindeki tüm tesislerin de denetlendiğini ifade eden Akbıyık, tespit edilen eksikliklerin giderildiğini, konuyu hassasiyetle takip ettiklerini kaydetti.